Defne Hanım, Elif hemşireyi gördünüz mü?
Hayır Kenan Bey, izin almış, bugün gelmeyecek.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abla, hayırdır sen işe gitmiyor musun bugün?
Yok, izinliyim.
Abla, bak soru sorma diyorsun ama senin halin hal değil. Kardeşinle konuşmayacaksın da kiminle konuşacaksın?
Bir şeyim yok Zeynep, konuşacak bir şey yok. Sadece yalnız kalmak istiyorum. Hepsi bu.
Kenan abiyle mi ilgili?
İyi günler Zeynep. Elif evde mi?
Evde evde. Hoş geldin, buyur geç. İşe gidiyordum ben de. Görüşürüz.
Görüşürük. Yani Muammer babamın söyledikleri hiç hoş olmamış tabii. Yani ne diyeyim, haklısın üzülmekte. Ama Kenan abinin bir suçu yok ki, sen de biliyorsun. Niye ondan uzak tutuyorsun kendini?
Konu Kenan değil. Ya Allah biliyor ya, bugüne kadar kalbime kimse onun gibi dokunmadı. Bu durumun onu yaraladığını da biliyorum. Ama işte yani elimde değil. Hani bunu kabul edemiyorum. Yoruldum Cemile. Ailemin hayatımda açtığı yaralardan çok yoruldum. Ya ben istemez miydim? Benim de ailem bir arada olsun. Annem babam başımızda olsun, ben istemez miydim? Ama ne yapayım, benim de payıma, kaderime böyle bir aile düştü.
Senin bir suçun yok. Ne olur yıpratma kendini artık. Hem ne var biliyor musun? Sen o aileye rağmen, o yaşadıklarına rağmen, sevginle, merhametinle, o iyiliğinle hep ayakta kaldın. Senin yerinde başkası olsa belki yıkılıp giderdi. O yüzden hadi toparla kendini. Bak Kenan abi de çok üzülüyor. Hem seni o kadar çok seviyor ki. Hadi kalk. Kalk gidip konuşalım, çözelim ha. Böyle sürüp gitmesin.
Duydum Cemile. Söylediği her şeyi duydum. Muammer amcanın hakkımda böyle düşündüğünü biliyorken... Sen söyle. Nasıl gireyim o ailenin içine? Ya nasıl bakayım Muammer amcanın yüzüne?
Bak ben ne düşünüyorsam Muammer babam da aynı öyle düşünüyor. Sen emin ol. Ya o an öyle onun boşluğuna gelmiştir. Yani onun ben gerçek düşünceleri olduğuna hayatta inanmıyorum. Hem bütün kasaba gibi o da çok sever seni, çok sayar.
Bunun artık bir önemi kalmadı.
Nasıl kalmadı? Kenan abi ne olacak? Kenan abiye yazık değil mi? Hem bana bak. Ya biz daha seninle elti olacağız. Ben bulmuşum senin gibi eltiyi, hayatta bırakmam. Elif, bana bak. Muammer babam ne derse desin. Sen Kenan abiye bakacaksın.
Cemile ne olur üsteleme. Bak kalbimde kocaman bir ağrı var. Deştikçe daha da artıyor ağrısı. Ya lütfen.